Maalesef coğrafyamızın da değişmeyen bir gündemi var. Başıboş terörist İsrail sorunu bu coğrafyanın baş belası olmaya devam ediyor. İsrail'in bombaları altında kalan sadece, sadece Gazze'liler değildir. Tüm insanlık ve insanlık değerleri bu bombalar altında kalmıştır. Üzülerek ifade ediyoruz ki Saadet ve Gelecek grubu kadar bu konuya dikkat çeken başka bir siyasi parti grubu maalesef olmadı. Adeta Filistin sorunu, adeta Filistinli ve Gazze'lilerin dramı normalleşti ve alıştığımız bir hal haline geldi. İşte Saadet ve Gelecek grubu olarak bizler asla bunu unutmayacağız ve unutturmayacağız, asla alışmayacağız ve alıştırmayacağız diyerek dün yeniden İsrail'e giden ticaret gemilerinin bir genel araştırma önergesiyle araştırılması için bir genel görüşme talebinde bulunduk. Ama maalesef vicdanları sağır olan AK Partili milletvekili kardeşlerimiz genel kurulda bu konuyu araştırmamıza dair önergeye de red oyu vererek bir kez daha vicdanlarını Filistin'e karşı kör ettiler. Filistin'e karşı sağır kesilmeye maalesef devam ettiler. Çocuklar, kadınlar, yaşlı insanlar vahşice katledilirken elbette bir iktidarın bu kadar sessizliği kabul edilebilir gibi değildir.